Disney prensesleri anne oldu. Evet, üçünün de kızları vardı. LaLiLu size bazı harika oyuncak bebekler gösterecek. Daha fazlasını öğrenmek için videomuzu izleyin. Silikon kalıba silikon dökelim. Kurumaya bırakalım. Artık sevimli bir bebeğimiz var. Doğru tonu elde etmek için akrilik boyayı karıştıralım. Ve üç figürün tümünü kaplayalım.
Wow!
İlk bebek kızıl olacaktır. İkincisi esmer olacak. Ve üçüncüsü açık renk saçlara sahip olacak. Her bir bebek için yüz hatları ve ifadeler çizelim. Üç farklı renkte köpük kağıttan çocuk bezi yapalım. Artık bütün bebekler mutlu. Bugün özel bir gün. Prensesler güzel ve büyük bir odada toplandı. Anne, söyleyin bana, bu kızıl saçlı melek de kim? Ah, o benim Judy'm. O çok tatlı. Sonrasında Rapunzel kızını kucağına aldı. Mary annesinin saçlarını almış ve Jasmine'in kızı Rose da annesi kadar güzel. Bütün bebekler gerçekten annelerine çekmişler. Ve büyüdüklerinde onlar da en iyi arkadaş olacaklar. Daha fazla silikon getireceğim. Teşekkürler Jasmine. Oyuncak yapmak için ona ihtiyacımız var. Bir kesme tahtasını kozmetik yağla kaplayalım. Ve bir silikonla bir kaplan figürü çizelim. Kürkün bir kısmını beyaz akrilik boyayla kaplayalım. Geriye kalan kısmı gerçek bir kaplan gibi çizgili olacaktır. Sarı hafif kilden flounder yapalım. Üçüncü oyuncağı yapalım. Pascal'ı kıvrık kuyruğundan tanıyabilirsiniz. Pençeleri yapalım ve figürü yeşile boyayalım. Pascal meraklı ve gülümsüyor. Her çocuğun sevdiği bir oyuncak olmalıdır. Anneler, küçük prenseslerinizi eve götürdüğünüz için hepiniz şanslısınız. Her biri için özel bir hediyemiz var. Çünkü bebeklerimiz özel. Hediye zamanı. Ne güzel bir sürpriz. Çok teşekkürler. Uyku zamanı sırasında Jasmine'in kızının Raja adında küçük bir kaplanı oldu. Rapunzel bebek Mary'yi bebek Pascal'la tanıştırdı. Ve Judy minik Flounder'la tanıştı. Artık bebekler bazı arkadaşlar edindi.
Her prensesin bir kafa bandına ihtiyacı vardır. Judy mor kabuklu saten kurdeleden yapılmış bir aksesuar seçer. İnciler ve yapay elmaslar olmazsa olmazdır. Prensesler hala çok küçükler ama giyinmeyi şimdiden seviyorlar. Peri vaftiz annesi uyuyan bebekleri ziyaret etti ve her prensese bir hediye vermek için sihrini kullandı. Vay canına, bu gerçek bir mucize. Kundak yapmak için saten kumaş kullanabiliriz. Bunları fiberglass A bantla kapatalım. Üstüne bir kumaş katmanı ekleyelim ve ütüleyelim. Kızlar için ısı geçirmeyen ve sıcak bir kundak yaptık. Kenarları parıltılı şeritlerle süsleyelim. Her bebeği dikkatli bir şekilde saralım ve etrafına küçük bir kordon bağlayalım. Artık sıcak ve rahatlar. Doğumhaneden ayrılmadan önce annelerin bebeklerini kundaklamaları gerekir. Rapunzel bir kurdele bağlar ve Mary'nin rahat olmasına sevinir. Tüm battaniyeler farklı ama hepsi bebekler için oldukça rahat ve güzel. Plastik bir kapağı kumaşla kapatalım. Pembe yapay kürkten yapılmış yumuşak bir yastık onları örtecektir. Tabanı spiral olan kalın telden bir çerçeve yapalım. Yakın bir zamanda üstüne bir beşik asacağız. İlk olarak aksesuar zincirleri eklememiz gerekiyor. Metal halkalarla yapmak çok daha kolay. Bir halka yapmak için 3 aksesuar zinciri bağlayalım ve spiral bir halka kullanarak beşiği asalım. Beşiği çiçekler ve çiçek tomurcukları ile süsleyelim. Bu çok hoş. Rapunzel bazı ev işlerini yapıyor. Şimdi ise lezzetli bir akşam yemeği pişirmekle meşgul. Çok lezzetli kokuyor. Bebeğin yakınlarda yatması iyi. Böylece annesi her zaman ona göz kulak olabilir. Rapunzel zaman zaman kızına bakar ve beşiğini sallar. Bebeğin boyunu ölçelim ve doğru parçayı sertleştirilmiş silikondan keselim. Bu yatak tabanı olacak. Pipetten ayaklıklarını yapıştıralım. Silikonla süslemeler çizebilirsiniz. Sadece beşiğin kıvrımlı taraflarına bakalım. İnci renkli kartondan bir raf yapalım. Beşik duvarlarını ince akrilik boyayla kapatalım. Rafı kabuklar ve çakıl taşlarıyla süsleyelim. Vay canına! Burada deniz yosunu bile var. Bir ahtapot böyle bir yeri görmezden gelemez. Kabukların üzerine yatmaya başladı bile. Köpük parçayı altın sırmalı kumaşla örtelim. Gerçek bir prenses için bir yatak. Ariel bebeğini besliyor ve annesini kollarında yavaşça uykuya dalıyor. Şimdi onu beşiğe dikkatlice koymalıyız. Onu bir battaniyeyle örtelim ve yanına bir oyuncak balık koyalım.
Bebek yavaş yavaş uykuya dalıyor. Okyanusu daha önce hiç görmemişti ama kesinlikle rüyasında onu görüyor. Rose bebek için bir beşik yapalım. Boş bir losyon şişesini parıltılı köpük kağıtla örtelim. Büyülü bir tüyle parıltılı bir alt yapalım. Yatak olarak içine yuvarlak bir sünger koyalım. Sadece son dokunuşlar ve altın büyümüz hazır. Bir boru temizleyiciyi bu şekilde bükelim. Yan kısımlarına ekleyelim. Alternatif mavi pomponlar. Pullu şeritlerle beşiğe asalım. Bir boncuk ve tüyle süsleyelim. Yanlarında büyük yapay elmaslar parlıyor. Böyle bir beşikte en mızmız çocuklar bile parlak şeylere bakar ve sakinleşir. Bakalım Rose bundan hoşlanacak mı? Jasmine tam da kızını içeri sokmak üzereydi. Uzun bir gündü ve dinlenmeleri gerekiyor.
Hı.
Hangi kitabı seçmeliyim? Ah, Bin Bir Gece.
Hmm.
Jasmine Rose'a en güzel hikayeyi okuyor. Kızının okuma alışkanlığına yardımcı olmak istiyor. Tahta şişleri keselim. Bir mama sandalyesi yapmak için onlardan sabit bir çerçeve yapalım. Eski bir cetvel işe yarayacaktır. Artık sabit bir koltuğumuz ve yaslanma yerimiz var. Bir tel ve kahve karıştırıcısı alalım. Onlardan kolluk kısımlarını yapalım. Bir masa ve ayak desteği ekleyelim. Sandalyeyi ve destekleri mora boyayalım. Çerçeve için hafif kilden yumuşak bir örtü yapalım. Çiçekler sıradan bir sandalyeyi sihirli bir bahçeye dönüştürecektir. Şu renklere bir bakın. Öğle yemeği vakti. İlk olarak bebek Mary'i beslemeliyiz. O yeni uyandı ve muhtemelen karnı acıkmıştır. Jasmine için bir kaşık, Ariel için bir kaşık. Rapunzel bebeği besledi ve ardından kendisi de öğle yemeği yedi. Cam limonata şişesini silikon matla örtelim. Silikonla detaylar ekleyelim. Şeffaf taç yaprakları yaptık. Hepsi büyük bir kabuğun parçaları. Zümrüt yeşili boyayla kaplayalım. Tek kullanımlık bir bardak altlığı, banyo masası olabilir ve bağlantı noktası çakıl taşları ve kabuklarla kaplı. Bu tasarım sualtı dünyasında gerçekten çok popüler. Tabanı süsleyelim. Hatta biraz deniz yosunu yetiştirelim. Kenarlara biraz parıltı uygulayalım. Bebek Judy banyo köpüğüyle istediği kadar oynayabilir.
Ariel'in kızı elbette su sıçratmayı seviyor. Banyo zamanı. İşte okyanus gibi kokan bebek sabunu. Çok fazla köpük var. Bebek onlarla oynuyor ve her yer köpük oldu. Bugün iyi gününde misin? Pekala, şimdi buradaki her şeyi temizlememiz gerekecek. Bu sargı köpük kullanışlı olacaktır. Kenarlarını keselim, ince kenarlar bırakalım. 3 karton sabit boru desteklik olacaktır. Ayakları masaya takalım. Her şeyi mavi akrilikle boyayalım. Ve kalenin basılı resmi harika bir manzara olacak. Alt değiştirme masası tavus kuşu tüyleriyle süslenmiştir. Altın güneşin ışınlarında parıldıyor. Anne bebeğinin altını değiştirirken kendi kalesine göz gezdirebilir. Jasmine onu yumuşak bir battaniyeye sardı ve bir kurdeleyle bağladı. Parka gidiyorlar. İyi şanslar dileyelim. Bize en çok hangi prensesi sevdiğinizi yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Lalilu'daki oyuncak fikirlerimizi kaçırmazsınız.